Motor sevdalısı dostlarıma Domimon Motovlog'dan selamlar. Evet dostlar, motora dair, hayata dair ufak ufak da olsa motorla ilgili her şey gelmeye devam edecek. Faydasız bir şey yapmamaya çalışıyorum. Fayda noktasında keyif veren, sizi yanlışa düşürmeyecek tabii ki. Sizi kötü, yani size kötü alışkanlığa sebep olmayacak şekilde iyi kötü böyle hoş, güzel, keyifli içerikler gelmeye devam edecek dostlar. Bir an kafam esti, dedim ne yapayım, dedim ormana gideyim, biraz orman turu atayım. Hem dedim orman havası alayım, böyle kuş sesleri, kafam dedim rahatlasın, bir oksijen alayım. Hem dedim malum motorla dolaşmak, böyle işte gazlamak, 1, 2, 3, 4, 5 derken böyle hızlanmak nedir siz daha iyi bilirsiniz. Bir rüzgar almak, motordaki rüzgar zaten biliyorsunuz bambaşka bir şeydir. Dedim bir orman havası alayım, bir motorumuzun fotoğrafını, videosunu çekeyim. Öyle ufaktan bir şeyler yaptım. Manzara zaten gayet güzeldi. Malum mankenimiz, konu mankenimiz, motorumuz. <laughs> Onun fotoğraflarını ve ufak videolarını aldım. Çok kayda değer bir şey değil, içerik değil. İsteyen beğenmeyebilir, isteyen beğenebilir ama motorla hayat daha güzel dostlar. Ekipmansız sürmeyelim. Aman ha, ekipmanlarımızı eksik etmeyelim. Bu da bir kamu spotu olsun. Sevenlerimizi üzmeyelim, sevdiklerimizi üzmeyelim. Hayatta kalmak, daha uzun süre motor kullanmak için ekipman ve adam gibi sürüş şart dostlar. Çünkü etrafınızda sizin de birkaç tane sevdikleriniz, tanıdıklarınız motor kazasında vefat etseydi, motor keyfine varamadan, yani ne dediğimi anlardınız. Motorla uzun yıllar güzel bir hayat sürmek var. Bir de motorla absürt sürüşler yapıp paramparça olarak gitmek var. Sevdiklerinizi paramparça edip gitmek var. Dolayısıyla hiç gerek yok dostlar. Adam gibi sürelim. Uzun yıllar motorla olalım. Allah'a emanetsiniz. Takipte kalın dostlar. Kazasız belasız sürüşler dilerim.